Herkese merhabalar. Bugün çok acil Yalın kahvaltısını yaptıktan sonra ben de mutfağı toplayacağım ve Yalın için okul görüşmelerine gideceğiz. Buralarda 20 ile 25 bin arası değişiyor kreş ücretleri. Sizin tanıdıklarınız var mı böyle kreşe giden ve fiyatlarını gerçekten merak ediyorum. Bir de yarı devlet yarı özel okulumuz var. Onun da ücreti 12 bin lira. Bir de kırtasiye masrafı alıyorlarmış 20 bin lira. Çok pahalı değil mi sizce de? Yani sonuçta ne yapacaklar ki 20 bin lirayla? Bence ürünleri alıp bizim okula teslim etmemiz daha mantıklı gibi ama bakalım sizlerle de paylaşacağım bu süreci. Hangi okul olacağını ben de çok merak ediyorum. Yalın'ın tercih ettiği okul tabii ki yani seçeneklerimizde olacak. Bilmiyorum ne bizim için öncelikli olacak. Tabii ki onun bir şey istemesi daha önemli. Ben mutfağımın temizliğini yavaş yavaş bitirmek üzereyim. Siz de takipte kalın ki hangi okulu seçtiğimi görün arkadaşlar. Sizleri çok öpüyorum. Yorumlarda görüşürüz. Fiyatlar hakkında bilgi vermeyi sakın ama sakın unutmayın. Hepsini tek tek okuyacağım.